Evde kal Türkiye, evde kal Şanlıurfa, evde kal, hayatta kal.
Psikolojik ve mental olarak bu zor günde birbirimizi anlayarak, birbirimize destek vererek sevdiklerimiz için, kendimiz için, başkalarının sağlığı için evde kal Türkiye'm, evde kal Şanlıurfa.
Milletçe zor dönemlerden geçtiğimiz bu günlerde
Evde kal Şanlıurfa.
Evde kal Türkiye.
Evet, evdeyiz, işimizi yapıyoruz, dersimizi çalışıyoruz, soru çözüyoruz. Kızım sen ne yapıyorsun? Resim yapıyorsun değil mi? Ne diyeceğiz?
Evde kal, hastalanma.
Aferin.
Milletimiz için, komşularımız için, ülkemiz için.
Evde kal Türkiye, evde kal Şanlıurfa.
Sağlığımız için, geleceğimiz için.
Evde kal Şanlıurfa, evde kal Türkiye.